Sevgili arkadaşlar merhabalar. Aydın Yayınları'nın hazırlamış olduğu 11. sınıflar Fizik 1. dönem 2. ortak yazılı sınavının 1. senaryosunu çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yerden h kadar yükseklikten serbest bırakılan cisim t süre sonra yere çarpıyor. Cisim serbest bırakıldıktan t bölü 3 süre sonra yerden yüksekliği kaç h olur? Hesaplamaları yandaki boşluğa yazınız. Bunu arkadaşlar 3'e bölelim. Bakın t bölü 3, t bölü 3 ve t bölü 3 şeklinde yere düşsün. Şimdi hareketinin ilk t bölü 3'ünde h üstü kadar yer değiştirirse ikinci t bölü üstünde 3h üstü, sonra da arkadaşlar 5h üstü. Bu hareketlimiz sabit ivme etkisiyle yer değiştiriyor. Dolayısıyla yer değiştirme sabit ivmeli harekette eğer hızlanma şeklindeyse x, 3x, 5x şeklinde oluyordu. Biz şuradaki toplam yer değiştirmeleri veya yüksekliği yazalım. Ne yaptı? 1, 3 daha 4, 5 daha 9h üstü. 9h üstüne bu durumda h demiş olduk. H üstünün karşılığı arkadaşlar h bölü 9'dur. Soruda bizden istenen bakın serbest bırakıldıktan t bölü 3 süre sonra. Şimdi serbest bırakılma bu. T bölü 3 süre sonra bakınız arkadaşlar t bölü 3 süre sonra h üstü kadar yol almış. Yerden yükseklik bu durumda 8h üstü. Bizden arkadaşlar yerden yüksekliği istiyor. Yani 8h üstü. Biz arkadaşlar h üstünün karşılığını biliyorduk. Onu getirip yerine yazalım. T bölü 3 süre sonra yerden yüksekliği 8h bölü 9 olur. Bu şekilde buluruz. Peki arkadaşlar ikinci soruya geçelim. Hava ortamındaki bir cismin hızının zamana bağlı değişimi şekildeki grafikte gösterilmiştir. Buna göre grafikte gösterilen T1, T2, T3 anlarının hangilerinde grafiğin eğimi yani tanjant alfa değeri ondan daha küçüktür? Kısaca açıklayarak belirtiniz. Şimdi değerli arkadaşlar burada hava ortamında yani havanın sürtünmesi var. Şimdi bir cismi serbest bıraktığımızda cismin üzerinde arkadaşlar yer çekimi etkisiyle mg kuvveti etki edecektir. Şimdi bu anda cismimizi serbest bırakalım. Serbest bıraktığımız an arkadaşlar henüz harekete geçmedi. Bu anda cismimizin bir ivmesi olacak. Bu ivmenin büyüklüğü de arkadaşlar yer çekim ivmesidir. Yani A1 eşittir G'dir. Bunun da karşılığı arkadaşlar 10 metre bölü saniye karedir. Şimdi bakınız cismimiz arkadaşlar net kuvvet etkisinde, yani G eşittir mg net kuvvet. Peki cismimiz harekete geçti ve bir an sonraki durumuna bakalım. Bir an sonra yine arkadaşlar ağırlık etkisiyle aşağı düşmeye devam edecek. Ama hava ortamında olduğu için bu arada harekete ters yönde. Çünkü cismimiz arkadaşlar aşağı doğru hızlanıyor.
Hızlandığı için harekete ters yönde bir havanın direnci etki edecek. Şimdi havanın direncinin büyüklüğü de neydi? K çarpı A çarpı V kareydi. K arkadaşlar cisimle hava arasındaki sürtünme katsayısı. A cismin en geniş kesit alanı. V de o anki hız. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız MG net kuvveti dolayısıyla aslında direnç oluştu. Çünkü hızlanma oldu. Hızdan dolayı da bu oluştu. Şu anda arkadaşlar net kuvvet G eksi FD'dir. Ve yeni bir ivme ortaya çıktı. Bu da A2 olsun. Yeni durumdaki ivmemiz arkadaşlar G eksi FD bölü M olacak. Şimdi ilk durumdaki ivmemizi de aslında burada sadeleştirmeleri yapmamış olsaydık arkadaşlar G bölü M olacaktı. Yani ivmemiz gittikçe azalıyor. Bakın daha önce G bölü M'di. Burada G eksi FD bölü M. Yani G'den bir değer çıktı. Dolayısıyla ivmemiz azalıyor. Buna dikkat edelim. Biraz daha arkadaşlar olayımızı ilerletelim. Yine aşağı doğru MG etkisiyle cismimiz aşağı doğru hareket ediyor. Yazalım arkadaşlar MG. Bu arada dikkat edin, yukarıda dedik ki cismimiz hızlanıyor. Cismimiz hızlanıyorsa V artıyordur. V artıyorsa havanın direnci artıyordur. Havanın direnci artıyorsa arkadaşlar bakınız harekete ters yönde olan kuvvetin büyüklüğü artacaktır. Peki bu havanın direnci ne zamana kadar artar arkadaşlar? Burada önemli olan o. Yani bu hızın bir limiti olmalı. İşte bu hıza limit hız değeri diyoruz. Ne zaman arkadaşlar? Havanın direnci ağırlığa eşit olduğunda. Peki ağırlığı geçemez mi? Geçemez. Neden? Çünkü zaten bu hızı artıran şey aşağı doğru MG'dir. Yani buradaki MG etkisiyle aşağı doğru net kuvvet oluşuyor. O hızlandırıyor. Peki arkadaşlar geldik buraya. Burada arkadaşlar ne oldu? G eksi FD eşittir 0. İkisi eşit olduğunda bu durumda arkadaşlar net kuvvet 0 oluyor. Net kuvvet 0 olduğunda artık ivmelenmeyecektir. İvme 0. Bakın gittikçe azalan ivmeyle hızlanıyor. Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Hareketlimiz aşağı doğru hızlanıyor arkadaşlar. Fakat azalan ivmeyle hızlanıyor. Yani ilk bıraktığımızda hareketlimizin ivmesi arkadaşlar 10'du. Ondan sonra ivme azalıyor fakat hızlanmaya devam ediyor. Yani şöyle düşünün. Serbest düşmede cismimiz 10, 10, 10, 10, 10 diye artıyordu ya. Yani hızı 0'dan 10'a, 10'dan 20'ye, 20'den 30'a çıkıyordu. Burada öyle artmıyor. Şimdi şöyle düşünün. Cismimizi bıraktık. 0 serbest düşmeyle bıraktık. Bir saniye sonra hızı 9 oldu. Bir sonraki saniye 18 olmuyor arkadaşlar. Mesela 15 oluyor. Bakın önce 9 arttı, sonra 7 arttı. Sonra 21 olsun. Bakın 6 arttı. İvme azalıyor ama hızlanmaya devam ediyor. O yüzden arkadaşlar eğer bu hareketlimiz hava ortamında değil de sürtünmesiz ortamda olsaydı hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi G'yi verecekti. Yerçekimi ivmesini onu verecekti. Ama bırakıldığı andan itibaren hiçbir anda arkadaşlar ivmemiz G'ye eşit olmayacaktır. Çünkü arkadaşlar ilk durumdaki ivmemiz G Hava direnci etkisi yokken serbest bırakılma anında bu ivmeye sahipti. Harekete geçtikten sonra ivmemiz azalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar tanjant alfa değeri her durumda yani T1, T2 ve T3 durumlarında ondan küçüktür deriz. Soru 3. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda aşağıdan yukarıya doğru atılan bir cismin yörüngesi üzerinde şekildeki gibi A, B ve C noktaları seçilmiştir. Buna göre cismin A, B ve C noktalarındaki hızlarını, B cismin A, B ve C noktalarındaki ivmelerini. Şimdi B seçeneğiyle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ister hava sürtünmesi olsun, ister olmasın, hareket boyunca cisme aşağı doğru yer çekim ivmesi etki edecektir. Ve yer çekim ivmesi de daima yerin merkezine doğru ve sabittir. Bu yüzden arkadaşlar B seçeneğinde her noktada ivme sabit ve yer çekim ivmesine eşittir. Tabi bu sürtünmenin olmadığı ortamlarda. Peki arkadaşlar biz cismimizi diyelim ki bir ilk hızla fırlattık. Harekete ters yönde cisme bir etki var. Nedir o? Yer çekim etkisiyle arkadaşlar bir kuvvet etki ediyor. Yani cismin ağırlığı. Harekete ters yönde net kuvvet etkisindeki cisim ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır. Yavaşlayarak A noktasına gelir. Yavaşlar yavaşlar maksimum yükseklikte B noktasında hızı 0 olur. Bakın B noktasından sonra cismimiz yine yer çekim etkisi altında ağırlıkla ne olacaktır? Hızlanacaktır. D diye işaretleyeyim. A ile D noktalarındaki hız büyüklükleri aynı olacaktır. Fakat yukarı gittikçe ne oluyor? Yavaşlıyor. Dolayısıyla C'nin karşılığı arkadaşlar burası olacaktır. Şurası da C üstü noktası. Dolayısıyla bakınız ilk bıraktığımızda hızımız en büyüktü. Gittikçe yavaşladı yavaşladı. Şu D hizasında A noktasında hızı biraz azaldı. İlk hızdan daha küçük. Sonra C hizasında biraz daha azaldı. Çünkü harekete ters yönde bir kuvvet söz konusu. Bu büyüktür arkadaşlar. C noktasındaki hızdan maksimum yükseklikte anlık hızı sıfırdır. Onu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bakınız. B noktasında anlık hızı sıfırdır. Yoksa arkadaşlar hareket boyunca cismin ivmesi aynıdır. Bu durumda arkadaşlar hız büyüklükleri sıralaması bu şekilde olur. Peki dördüncü soruya bakalım. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden V0 hızıyla eğik olarak atılan cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Cisim atıldıktan itibaren maksimum yüksekliğe 4 saniyede ulaşıp bu noktadan itibaren 2 saniye sonra K noktasından geçmektedir. Buna göre H yüksekliği kaç metredir? BX mesafesi kaç metredir? İşlemleri yandaki boşluğa yapınız. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız. Öncelikle atılma hızının yatay ve düşey bileşenlerini yazalım. Bakınız arkadaşlar buradaki yatay bileşen V0x, düşey bileşenimiz V0y. Buradaki yatay bileşenimiz arkadaşlar V0 çarpı açıya komşu olan cos 53. Burası arkadaşlar V0 çarpı açıya uzak olan bileşen sin 53. Cismimize arkadaşlar hareket boyunca herhangi bir kuvvet etki etmediği için yatay hız değişmez. Fakat arkadaşlar düşeyde az önce de söyledik arkadaşlar, devamlı yer çekim etkisi altında olduğu için yavaşlayarak şuraya gelecek ve H maksimumda düşey hızı 0 olacak.
Şimdi arkadaşlar zamansız hız denkleminde mesela düşey hızı için söylüyorum. H maksimuma çıkıncaya kadar son hızının karesi eşittir V0 y'nin karesi eksi aşağıdan yukarıya atış hareketi olduğu için arkadaşlar eksi 2GH zamansız hız denklemi. Düşeyde arkadaşlar maksimum yüksekliğe çıktığı zaman ne olacaktır? Düşey hızı 0 oldu. Bu durumda H max'a çıktı. H max'ı buraya çekelim arkadaşlar. H max eşittir. Eksi 2G H max'ı buraya attık. Burada ne kaldı? V0 y'nin karesi. 2G de buraya bölü olarak geldi. O zaman H max'ın formülünü bu şekilde ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bunu zaten bilmemiz gerekiyor. Ben aynı zamanda nereden geldiğini de hatırlatmak istedim. O zaman arkadaşlar öncelikle düşey hızımızı bulmak lazım. Bunu da şöyle buluruz. Düşeydeki hareketiyle ilgili V son eşittir V0y eksi G çarpı T arkadaşlar. H max'a çıktığında düşey hızımız ne oldu? 0. Düşey hızımız 0 olduğunda bu T çıkış süresidir. Bunu arkadaşlar eşitliğin diğer tarafına atıp çıkış süresini tek başına bıraktığımızda burası V0y bölü G olur. Biz çıkış süresinin 4 olduğunu biliyoruz. Bunu yazarsak arkadaşlar 4 eşittir. Düşey hızını bilmiyorduk. V0y bölü G de 10'dur. Buradan V0y yani düşey hız bileşenini arkadaşlar 40 metre bölü saniye buluruz. Şimdi sevgili arkadaşlar buradaki düşey hız bileşenimiz 40 metre bölü saniye. O zaman bunu getirip yerine yazarsak sin 53'te 0,8 ya. Buradan arkadaşlar V0 50 çıkar. Burası da 50 çarpı 0,6'dan yani yatay hız bileşenimiz de 30 metre bölü saniye bulur. Burayı hallettik. Peki arkadaşlar bunu şöyle söyleyebilir miydik? Zaten hocam yer çekim ivmesi 10 değil midir? Evet. Peki cismi yukarı doğru fırlattık. Hızı her saniye 10 azalmayacak mı? Evet. Çünkü harekete ters yönde bir çekim ivmesi var. Her saniye hızı 10 azalıyorsa bu cismimiz 4 saniyede H max'a çıktıysa o zaman düşey hızımız 40'tır. Tabii ki bu şekilde hesaplayabiliriz. Burada problem yok. Bunu hallettikten sonra arkadaşlar şimdi H max'ı bulabiliriz. A seçeneğini hemen bulalım. H max'ın formülü yukarıda yazılmıştı. H max eşittir düşey hızımızın karesi. Düşey hızımız neydi arkadaşlar? 40. 40'ın karesi bölü 2G. 2 çarpı yer çekim ivmesi. Burası da 1600 bölü 20 yapar arkadaşlar. 1600 bölü 20 de sadeleştirirsek 80 metre. Şimdi tabii arkadaşlar bu 80 metreyi farklı şekillerde de bulabilirdiniz. Hemen şuradan bulayım. Bakın sabit ivmeli hareket yapan bir cismin ilk hızına bakıyoruz 40. Son hızı 0. Hızın ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. Çarpı geçen zaman 4 saniyede bu yüksekliğe çıkmıştı. Burası 20. 20 çarpı 4'ten 80 metre bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle bulabilirdiniz. Şimdi çıkış süresi 4 ise iniş süresi de 4'tür. Bu durumda arkadaşlar serbest düşen cismimizin ilk saniyede alacağı yol 5 metredir. Sonra 15 metre. Sonra arkadaşlar 25. Sonra da 35'tir. Şimdi bizden eğer h'ı istemişse h'ın karşılığı arkadaşlar bu ikisinin toplamıdır. Bunları da toplarsak ne olur arkadaşlar? 60 metre olur. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Bu arada h'ı istemişti. H max'ı değil. O yüzden h'ı da buraya yazalım da cevaplamış olalım.
Peki x mesafesi. X mesafesi arkadaşlar bakınız sabit hızlı hareketle alınan yoldur. Bakınız fırlatıldığı yerden K noktasına gelinceye kadar ne kadar süre geçmiş? 4 saniye burada, 2 saniye de burada, toplam 6 saniye. Yatay hız hareket boyunca değişmez. Dolayısıyla 30 çarpı 6'dan X mesafesi 180 metre bulunur. Hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden V0 hızı ile eğik olarak atılan M kütleli cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre cismin atıldığı andan itibaren yere düşünceye kadar geçen sürede mekanik enerjisinin zamana bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlar bu cismimizin yerdeyken bir kinetik enerjisi var. Tabi bu kinetik enerji şuradaki V0 hızından kaynaklı. Bunun bir yatay bir de düşey hız bileşeni var. Şimdi cismimiz yukarı doğru hareket ederken düşey hızımız azalıyor ve H maksimumda düşey hızımız 0 oluyor. Ama hareket boyunca yatay hızımızın büyüklüğü değişmiyor. Hep aynı. Sebebi neydi arkadaşlar? Çünkü yatayda cisme herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Fakat soruda hava direncinin önemsiz olduğu. Dolayısıyla arkadaşlar eğer sürtünme yoksa mekanik enerji korunur. Mekanik enerji de kinetik artı potansiyelin toplamıdır. Şimdi arkadaşlar başta cismimiz yerdeyken potansiyel enerjisi yok. Sahip olduğu mekanik enerjinin tamamı kinetiktir. Peki arkadaşlar cismimiz böyle yukarı çıktı. Diyelim ki H maksimuma çıktı. H maksimuma çıktığında arkadaşlar baştaki mekanik enerji neyse sondaki mekanik enerji de odur. Fakat kinetik enerji azalmıştır. Neden? Çünkü düşey hızı sıfır oldu. Kinetik enerji azaldı. Peki yeni durumda belli bir yüksekliğe çıktığı için artık potansiyel enerjisi var. Potansiyel enerjisi sıfırdan belli bir değere çıktı. Ne oldu? Mekanik enerji yine değişmedi. Peki cismimiz yere düşerken ne olacaktır? Bu durumda da arkadaşlar kinetik enerji artacak, potansiyel enerji azalacak ama yine mekanik enerji değişmeyecektir. Şimdi mekanik enerji grafiğimizi çizersek arkadaşlar şöyle deriz. Sürtünmesiz ortam olduğu için mekanik enerji hareket boyunca değişmez arkadaşlar. Sabittir. Burası zaman ekseni, burası da arkadaşlar mekanik enerji olur. Kinetik enerjinin karşılığı arkadaşlar 1 bölü 2 mv kare olduğu için hız düzgün azalınca kinetik enerji bunun karesiyle doğru orantılı olarak. Dolayısıyla arkadaşlar şu şekilde parabolik olarak azalıyor. Ama hiçbir zaman sıfır olmuyor. Çünkü yatayda hızı var. Sonra tabii tekrar düşerken parabolik olarak kinetik enerjisi artacaktır. Potansiyel enerji de arkadaşlar başta yoktu. Fakat sonra belli bir değere ulaştı. Bakınız potansiyel varken kinetik de var. Fakat sonra düştü yere ve potansiyeli tekrar sıfır oldu arkadaşlar. Şuradaki kinetik enerji, buradaki arkadaşlar potansiyel enerji zaten yatay gösterdiğimizde mekanik enerji olur. Yalnız LN aralığı sürtünmeli olan ve düşey kesiti şekildeki gibi verilen düzlemin K noktasından M kütleli cisim V hızıyla aşağı yönde atıldığında cisim L noktasından 3V, N noktasından 2V hızıyla geçiyor. Buna göre LN aralığında ısıya dönüşen enerji kaç mGh'tır? Şimdi sevgili arkadaşlar cismimizin burada bir enerjisi var. Nedir bu? Mekanik enerji. Mekanik enerji kinetik artı potansiyeldir. Şimdi yazalım. Kinetiği artı potansiyeli var.
Şimdi bunları da hesaplayalım. Bir hızı var arkadaşlar. Hızından dolayı kinetik enerji, bulunduğu yükseklikten dolayı da bir potansiyel. Peki arkadaşlar cismimiz L noktasına geldi. Potansiyeli yok. Tamamen kinetiği var. Şuradaki kinetiği de yazalım. 1 bölü 2. Aynı kütle M. Hızımız 3. 3'ün karesi ne olur? 9V kare. Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Ben hemen şuraya 9E demek istiyorum. Yani şu anda KL arasında sürtünme yok. Enerji kaybı yok. 9E. Baştaki enerjisinin de 9E olması gerekiyor. Burası da 9E olması gerekiyor. Ben neye E dedim? 1 bölü 2 9 mv kare. O zaman arkadaşlar 1 bölü 2 mv karenin karşılığı ne olacaktır? E olacaktır. O zaman mg'nin karşılığı 8E olmalı ki toplam 9E olsun. L noktasındaki toplam mekanik enerjiye eşit olsun. Peki devam edelim. N noktasında kinetik enerjisi yine 1 bölü 2 m çarpı 2'nin karesi 4V kare. O zaman arkadaşlar buradaki toplam mekanik enerji kinetik enerjiye eşit ve bunun karşılığı da ne olacaktır? 4E olacaktır. Peki mekanik enerji korunmuş olsaydı 9E olacaktı. Fakat 4E oldu. O zaman arkadaşlar LN arasında bakınız 5'ten 4'e düştüğüne göre enerjimiz 5E kadarlık enerji ısıya dönüşecektir. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar? Buradaki ısıya dönüşen 5E'nin MGH cinsinden değerini istiyor. Biz MGH'ın karşılığını arkadaşlar 8E demiştik. Peki buradan E'yi çekebiliriz. O zaman E'nin karşılığı MGH bölü 8'dir. Bunu da getirip yerine yazarsak 5 çarpı MGH bölü 8 yani 5 MGH bölü 8 ısıya dönüşen enerjidir deriz arkadaşlar. Peki 7. sorumuz arkadaşlar, yatay sürtünmesi önemsiz düzlemde V0 hızıyla K noktasından geçen M kütleli cisme aynı anda yatay F kuvveti şekildeki gibi K noktasından L noktasına kadar uygulanıyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Yalnız F kuvveti arttırılırsa cisim üzerine KL arasında uygulanan itme nasıl değişir? A seçeneğinden başlayalım arkadaşlar. İtme momentumdaki değişime eşittir. Yalnız F kuvveti arttırılırsa arkadaşlar yine X mesafesi boyunca F kuvveti uygulanacak. F çarpı delta T itme eşittir M çarpı delta V dersek. Şimdi F kuvveti arkadaşlar X yolu boyunca uygulandığına göre F çarpı X. Bu arada sürtünme yok. Ne diyorduk? Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşittir. Bu durumda arkadaşlar cismimiz bir kinetik enerji kazanacak. Yani V0 ilk hızından V son gibi bir hıza ulaşacak. Dolayısıyla arkadaşlar kütlemiz sabit iken F kuvveti artırıldı. Aynı X mesafesini aldıysa o zaman kazanacağı kinetik enerji artacak. Kazanacağı kinetik enerjinin artması demek yeni durumda kazanacağı hız ilk durumdaki hızdan daha büyük olacaktır. Bu durumda delta V'deki değişim daha fazla olur. Bu da itmenin artmasına neden olur. O zaman arkadaşlar ilk durumda itme artar deriz. Peki hemen B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde Yalnız cismin kütlesi arttırılırsa cisim üzerine KL arasında uygulanan itme nasıl değişir? Yine arkadaşlar aynı ifadeyi yazalım. İtme eşittir momentumdaki değişim. İtmeyi yazıyorum. F çarpı delta T. Bu da eşittir arkadaşlar M çarpı delta V. Şimdi şöyle düşünelim. Kuvvet aynı, yer değiştirme aynı. O zaman kazanacağı kinetik enerji ne olacaktır? Aynı olacaktır. Kazanacağı kinetik enerji aynı. Bakınız eşittir 1 bölü 2 M çarpı V kare. Bakınız kazanacağı kinetik enerji aynı. Fakat arkadaşlar kütlesini arttırmıştık. Buranın değişmemesi için o zaman kazanacağı hız yeni durumda daha az olacak. Burada kazanacağı hız yeni durumda daha az olunca o zaman hızdaki değişim daha az olacaktır. Başta diyelim ki kütlemiz M, hızımız 2V olsun. 2V'nin karesi 4V kare. İlk durumdaki kinetik enerjimiz bu olsun. Şimdi ikinci durumda da kinetik enerjimiz değişmesin. 1 bölü 2. O zaman kütlemiz 4 katına çıkmışsa kinetik enerjinin değişmemesi için hızımız 2V'den V'ye düşmesi lazım ki ilk durumdaki enerji ile son durumdaki enerji eşit olsun. 4V kare olduğu durumda hız ne kadar? İlk durumdaki hızına 2V dedik. Son durumdaki hızına V dedik. Yani ilk durumda arkadaşlar hız yarıya inmişken bakınız hız 2'den 1'e inmiş, yarıya inmiş ama kütle 4 katına çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar hız yarıya inerken kütle eğer 4 katına çıkmışsa sonuçta momentumdaki değişim 2 katına çıkmıştır. Yani itme yine artar arkadaşlar. Şimdi C seçeneğine bakalım arkadaşlar. Yine itme eşittir momentumdaki değişime. İtme neydi? F çarpı delta T. Momentumdaki değişim M çarpı delta V. Şimdi arkadaşlar yalnız ilk hızı arttırılırsa itmeden bakalım. Bakın kuvvet değişmedi arkadaşlar. Fakat aynı iş yapılırsa cisim üzerinde cisim bakınız ilk hızı daha büyük. Son hızı da aynı şekilde daha büyük olacak. O yüzden ortalama hız daha büyük olduğu için bu mesafeyi daha kısa sürede alacak. Bu durumda arkadaşlar itme azalır deriz. Son durum için itme azalır.